Hoş geldiniz yeni bir videomuza sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte Başlıyoruz. Ve Çan iki Termik ile devam edelim şirketimiz tarafında. Malumunuz bu hafta ciddi bir yükseliş yaşandı. 19800 300 beklentimiz olan noktaya kadar şirket ilerledi. Ve o noktadan hemen anında aynı bir yıldan beri olduğu gibi hemen satışlar gelmeye başladı. Ha, şirket tarafında bu bir değişikliğin e, anlamına gelmiyor mu? Evet haklısınız tabii ki de bir değişikliğin teknik bağında bir anlamına geliyor. Şirket tarafında evet inceleyip baktığımızda artık yavaş yavaş bir uzun vadeli Tavadele, kısa vadeli anlamda bir değişim. Toparlanma bir atak bir can suyu evet geldiğini ifade ediyoruz. İndikatör ve osilatörlerin yavaş yavaş artık toparlanmaya başladığını hala mükemmel güçlü tam güçlü mükemmel bir eğilim yok ama evet bir ataklar yapıldı o zayıflık o negatif görüntünün hemen üstüne atmak için mücadele etti. Bu açık ve net şu anda da birçok teknik gösterge indikatör ve osilatörümüzde değişme adımları atmaya devam ediyor. Pozitif anlamda bunlar net bir şekilde ifade edilmeli. Çan iki terlemek tarafında bilginize. Ama işler bu pozitiflikle yürümüyor. Çünkü biz daha önce de neler gördük hatırlarsanız ki daha önce de şirketin pozitife döndüğünü aynen bu şekilde anlattığımızı ifade ettik. Ama yine de devamı gelmedi geri çekildi. Yani o pozitiflik yine bozulmuştu. Çünkü neden? İstikrarla kavuşmadığı için. Daha önce de tekrar hızlıca yükselmiş. Tüm teknik göstergeleri pozitife çekmiş. Daha sonra dimana geri çekilmişti. Tekrar, tekrar, tekrar sürekli olarak aynı şeyler. Sürekli şirkette yükselişler, ardından baskı ve yaşanan yükseliş sonrasında realizasyonlar geliyor. Yani 15800-16800'e aralanan malı toplayan hemen 19800-2300'ü görmeye başladı malı vermeye başlıyor. Öyle söyleyin daha iyi anlaşılsın. 15800-16800'ü topla ver. Topla ver. 120 prim. Hemen hızlıca 120 yapıyor. Satıyorsun tekrar yerine koyuyorsun. Düşünün bakın böyle. Trade ilerlemeye devam ediyor. Bu yüzden dolayı bu mantıktan, bu ilerleyişten, bu oyundan çıkmadığı sürece biz de yani bu oyunun böyle devam edeceğini düşündüğümüzü ifade ediyoruz. Şikayete değişimi yok mu? Tabii ki değişimler yaşanıyor. Gelen hareketler iyiydi değil mi? Tabii ki iyiydi. Tabii ki tekniği biraz değiştirdi. Ama biz bunları artık kanmıyoruz, aldanmıyoruz diye ifade ediyoruz. Çünkü hep yükseldi ama hep satışıydı. Bu yüzden ben teknik bağında hala şirketin hedeflerimiz olan beklentimize ulaştığını 19800 2300 beklediğimi sizlere anlatmıştım bayramdan önceki süreçte. Ve ondan önceki süreçte daha 15.800-16.800 bakın şuraya vurduğundan beri anlatıyorum sizlere. Artık toplama noktasına geldi. Buraya kadar artık yavaş yavaş döneriz diye ifade etmekteydik. İşte yine döndük. Yine klasik hedefimize gittik. Daha önce de yaşandığı gibi yine bir kez daha oradan satış yemeye başladık farkındaysanız. Bu yüzden bu mücadele sürecek önümüzdeki dönemlerde. Bu 15.800-16.800 altta 820, 300 aralığı üstte bu rakamlarla uğraşmaya devam edecek. Çanakitermek önümüzdeki haftalarda da bilginize hareketler geldi. Hedefler kırılamadı. Geri çekildi yine. O yüzden uğraşmaya devam ediyoruz. Bu bölgenin altında değil riski negatif olalım. Bu bölgenin üstünde değil riski pozitif olalım. Bu oyun sürecek diye anlatıyoruz. Ne zaman ki 20-30'ların üzerinde istikrar sağlar adı riski değişim başlıyor. O zaman istikrar sağlarsa başlarız daha farklı hedefler anlatmaya. Şimdiki durum bu şekilde. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10 fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz, her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Burada girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorunuza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler. Ee, en güçlü şirketler, yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak. Altın, gümüş, Brent'te, dolar'da, bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, eti, eler ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan rezervasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada borsa İstanbul yol haritasından tutun. Piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıl girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. ...anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik. Ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk. Ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu... ...bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini... ...videoların her bir çünkü konu başlığında de... bir yüzlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiği, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım. Sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu. Ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti. Ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10 bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için Hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen anda büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için ...anetman hislerini görebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zaman bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>